Olayım.
Sen bunu açtın. Ben sana bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar Acun'un halı saha maçında bak.
Bak. Bak, bak. Bak.
Bak ben şöyle bir sahne gördüm bak.
Acun ben hiç izlemedim.
Bak Murat'ın üstündeki tişört var ya beyaz.
Gelmek istiyorum.
O renk çıkmış. Arkadan da Gökhan geliyor. Gökhan diyor ki ne oldu abi dedim ya. Yani nedir bu dedim hali falan. Abi gol yedi dedi. Ya böyle bir şey yok.
Tamam. Hayır tamam da benim halı saha maçı adı üzerine halı saha maçı.
Yani yüzü nasıl düşmüş? E peki bir şey daha söyleyeceğim. Oynuyorlar. Üç adam yenmiş. Acun'u yenmişler. Acun var ya nefret ediyor Eser'den.
Hayır yani.
Nefret ediyor. Allah'ım.
Bak.
Bak bir dakika. Bir dakika. Bak, hatta ayıptır söylemesi yemek yiyoruz. Yemeği önünden falan çekiyor Eser'in. O derece yani. Nefret etti ya.
Çok güzel. Anılar, anılar, anılar. Tamam.
Hayır. Hayır.
Ya.
Su geliyor. Ay lütfen.
Birincisi bir dakika.
Aa.
Yo, yo, yo. Bu saatten sonra şimdi cevap hakkı oldu değil mi arkadaşlar? Cevap hakkı oldu mu? Birincisini anlatıyorum. Şimdi bilgisayar oyunu oynayanlar bilir. Oynamayanların anlama şansı yok ama oynayanlar beni çok iyi anlayacaktır. Pür dikkat ekrana doğru bakarken böyle maçın 80. dakikası falan oynuyorsun, nefesler tutulmuş, kapı açılıyor. Ne oluyor burada diye biri. Şimdi önümden geçiyor, ben böyleyim o sırada, tamam mı? Neyse o da önemli değil. Usta ne oluyor bir daha soruyor şimdi. Ya Gökhan falan derken çat gol. Şimdi arkadaşın yani ayrı bir evrende olduğu için tamam bunu kabul ediyorum. Bunun da önemli değil. Fakat ondan sonra da niye sinirleniyorsun? Hani bir de o bölüm var. Hem golü yiyeceksin hem de Gökhan'a bütün güler yüzünü göstereceksin.
O gün konuşmadı benimle.
Şimdi tamam.
Konuşmadı ya. O gün bir daha konuşmadı benimle.
Gökhan.
Şimdi
Sen oynamıyor musun hiç?
Ben de oynuyorum da Acun çok
Beraber oynadınız mı?
iyi.
hırslı oynuyor.
Gökhan öyle bir dünyası yok onun.
Birlikte.
Bilmiyor öyle bir şey. Yani
Ne?
Ha.
versem bu ne diyecek yani, anladın mı?
Aa!
Hayır, onlar ancak ateş mateş o işleri biliyorlar ya şey olarak yani. Canlı oyun oynuyorlar.
Acun sonra ben sana anlatacağım. Sonra anlatacağım.
Anı mı? Anı mı?
Anı ve geçmiş. Ama gizli saklı.
Ama geç.
Ama tabii ki o yarım kalan canlı yayın hikayesini bir anlatmamız lazım bu saatten sonra.
Gizli saklı.
Ha bir dakika.
Madem konu konuyu açtı.
Bir dakika. Bir dakika. Bilgisayar oyunu yeni icat edilmiş. Daha biz futbolu düşmüşüz. Çok ağır oynuyoruz sabahlara kadar. 2-3 tane joystick kırılınca bir daha oynatmadılar beni. Çünkü
Çok mantıklı.
Ondan bahsediyorum.
Senin normalde oyun oynayabilmen çok kolay bir şey değil. Yani sen gerçekten yani hani holigan diye zaten şarkısı olan bir adamsın.
çok.